Tut hemen arkadaki okçuyu Oruç. Malis.
Malis at sadece.
Attım ama bırak kavalama o zaman.
Son attı orospu çocuğu.
Uzaklaştırsın. Tamam iyi iyi. Gel yakaladık bak bunları gel. En arkadaki birliği tut. Hazır ol. Yabıdıya desat. Malisli. Birli Malisli sapattım. Warrior vereceğim. Hemen Z'deki arat. DB'li vur. Vur ölür aldım 10K abi sana. Bıraktım tekrar.
Bir kişi daha vursun ona.
Toplu aldım bıraktım aldım onu aldım aldım. İçindeki asası tut. Oruç sen gördün onu. Süper Malis.
Evet evet.
Sen vurursun kanka onu. Vurursun. Biliyor inanıyorum
Onu
Uzadı da.
sana.
aldım ben.
Tamam.
Öldü de işsin.
Hemen Z'deki şu Billy Warrior'ı tut.
Vur çık 1920.
Fisherman.
Bendeler amına kodum delileri.
Fisherman. Fisherman'ı bırakma. Tor attım. Des aldı bak. Z'den istediğiniz asas. Z'den kes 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 kes.
Bülent Dert kaldı.
Kit gidiyor.
Git aldım teklisini. Kür at abi sen ona.
Bir dire ite.
Amına kodum benim. Sen derdini sikerim senin piç. Benim tek.
Küfür yok mübarek ay.
Ateşlerle yanacağım, sensiz deli olacağım. Koydun beni
Salavat getir amına koyduğum vuracağım seni.
Bu ipnenin önde gideni. Pezevenk bu.
Bak kim gelmiş. Dino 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 gel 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 gel.
bir başıma.
<laughs> Sik kafalı uşak. Gerizekalı. Mal oğlu mal. La sen horon oynayabilir misin? Kanını siktiğim seni.
Nasıl dayanacağım? Kurşun aşkın silahınla vurdun beni en sonunda. Kuruyan topraklar gibi susadım sana. Ateşlerle yanacağım, sensiz deli olacağım. Koydun beni bir başıma, nasıl dayanacağım? Kurşun aşkın silahın vurdun beni en sonunda. Kuruyan topraklar gibi susadım sana. Ateşlerle yanacağım, sensiz deli olacağım. Koydun beni bir başıma, Nasıl dayanacağım? Kurşun aşkın silahın, vurdun beni en sonunda. Kuruyan topraklar gibi susadım sana. Ateşlerle yanacağım, sensiz deli olacağım. Koydun beni bir başıma, nasıl dayanacağım? Kurşun aşkın silahın, vurdun beni en sonunda. Kuruyan topraklar gibi susadım sana.
Aylar oldu gülüşünü görmedim. O benim ruhumdu, nasıl özledim. Anlat dostum, bana ondan bahset. Hasret kaldı dinleyelim. Aylar oldu sesini duymadım. O bana vurgundu, görmezden geldim. Anlat dostum, Allah'ın aşkı için bana ondan bahset bilmeliyim. Sen bilirsin hala bekler mi? Arıyor mu teni ellerimi? Tekrar baksa alev gözlerine, beni anlar mı, affeder mi? Ne zaman bitti sevdiğimiz şarkı? Çal bir daha, çal bir daha, geldiğim bilsin. Onsuzluk yok artık, söz verdim kendime. Niye hala yok, hala yok? Çağırın gelsin. Ne zaman bitti sevdiğimiz şarkı? Çal bir daha, çal bir daha, derdim bilsin. Onsuzluk yok artık, söz verdim kendime. Niye hala yok, hala yok? Çağırın gelsin.
Aylar oldu gülüşünü
Salavat getir amına koyduğum, vuracağım seni. Vurun lan ipneyi.
<laughs> Sik kafalı uşak. Gerizekalı. Mal oğlu mal. La sen horon oynayabilir misin? Kanını siktiğim seni.
görmedim, o benim ruhumdu, nasıl özledim. Anlat dostum bana ondan bahset, hasret kaldım bilmeyeli. Sen bilirsin hala bekler mi? Arıyorum
Bu ipnenin önde gideni. Pezevenk bu.
<laughs> Sik kafalı uşak. Gerizekalı. Mal oğlu mal. La sen horon oynayabilir misin? Kanını siktiğim seni.
bu teni ellerimi. Tekrar baksam alev gözlerine, beni anlar mı, affeder mi? Ne zaman bitti sevdiğimiz şarkı? Çal bir daha, çal bir daha, geldiğim bilsin. Onsuzluk yok artık, söz verdim kendime. Niye hala yok, hala yok? Çağırın gelsin. Ne zaman bitti sevdiğimiz şarkı? Çal bir daha, çal bir daha, geldiğim bilsin. Onsuzluk yok artık, söz verdim kendime. Niye hala yok, hala yok? Çağırın gelsin.
Ya beni son kere dinle ya da vur hançeri kalbime en derine. Hasretim sana zor gelmen derdimi ne bana sor ne de bir bilene. Ya beni son kere dinle ya da vur hançeri kalbime en derine. Hasretim sana zor gelmen derdimi ne bana sor ne de bir bilene. Sen de bir gün unutursun Zaten bir gün var bir gün yoksun. Derde zor bulunurdu bir çare, sordun mu bir kere?
Babası olmayanın adını koymak bize düşmez ama canını almak düşer. Hangi babası canını kurtarıyorsa kurtarsın. Elimden alabiliyorsa alsın.
Bu ipnenin önde gideni. Pezevenk bu.
Bak kim gelmiş. Dino, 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 Dino gel, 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 gel. Dino, Dino, Dino gel. Tavuk Dino gel.
<laughs> Sik kafalı uşak. Gerizekalı. Mal oğlu mal. La sen horon oynayabilir misin? Kanını siktiğim seni.
Verin biber gazını, basın jopu, aklı başına gelsin pezevengin.
En güzel sizlersiniz, en büyük sizlersiniz. Teşekkür ederim.